ABD ile Rusya arasındaki mücadele sadece dünyada değil uzayda da sürüyor. NASA'nın uzay mekiği programlarını iptal etmesinin ardından sektörde öncülüğe yükselen Rusya'da da işler iyi gitmiyor. Mekik fırlatmalarında üst üste gelen kazaların ardından prestij ve para kaybı yaşayan Rusya'da Başbakan Yardımcısı Dmitry Rogozin problemlerin bir an önce çözülmesi gerektiğinin altını çizdi. Mekik ve uzay çalışmaları ülkenin sosyoekonomik gelişmesi için temel öneme sahip. Bu bir uzay gücü olan Rusya'nın öncü pozisyonunu koruması için kazanılması gereken bir onur meselesi. En son TürkSat haberleşme uydusunu başarıyla uzaya taşıyan Proton M roketi 16 Mayıs'ta başka bir uyduyu taşırken kaza yapmıştı. Soruşturma sonrasında roketin yapım aşamasında birçok usulsüzlük ve sahtecilik yapıldığı tespit edilmişti.
Проблема, мне кажется, больше всего она кадровая, причем кадровая на всех уровнях, от принимающих решений и до номера расчета, который обслуживает изделия и космические средства непосредственно перед пуском.
Bence buradaki asıl problem kararı verenden fırlatmayı gerçekleştirene kadar her düzeydeki insan kaynağı. Bu durum uzay sektörünün geneli içinde büyük bir problem. NASA'nın mekik programını bitirmesinin ardından astronotları Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidebilmelerinin tek yolu Rus Soyuz mekiğinden geçiyor. Ancak ABD'li özel sektör şirketler yarışa iddialı başlangıçlar yaptı. En son SpaceX firması NASA'dan sertifika aldı.
We've aimed for something with having.